Selamun aleyküm canlarım. Sizlere bahçemizi paylaşmıştık biliyorsunuz. Hemen hemen bilmiyorum ama bir ay falan oldu dikeli. Şu anda sırıklandırdık. Sırık koymadık da canlarım, ip yaptık. Bu arada herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bugün bayramın üçüncü günü. Bir de böyle deniyoruz. Sizlere de fikir olabilir. Şöyle damlama sistemi gibi yaptık. Diplerine şöyle eşelim. Böyle hava yarısına kadar dolduruyorsun. İki kenarını deliyorsun. Suyu yapmış olduğun yere kadar. Sıcaktan ağzı da kapalı olduğu için şişenin üstten sıcaktan baskı yapınca altı da serin toprağın böyle kenarlarından fışkırttırma yapıyor şu şekilde. Biz böyle hepsinin dibine yapmaya çalışacağız. Bunlar da küçük yerlerde denedik. Gördüğünüz gibi çok şenler. Şöyle şöyle hepsine kimine 5 kiloluk, kimine 2,5 kiloluk böyle koyacağız. 5 kilolukları da yarısına kadar su koyup gene koyduğun yere de deliyorsun. Küçüklere iki yerinden, 5 kilolukları 4 kilo 4 yerinden deliyorsun canlarım. Hemen hemen 2 ay falan damlama sistemi oluyor diye duyduk. Biz de denedik. Şöyle buhar yapıyor. Görüyorsunuz şu anda kapağını açacağım bak. Bak. Görüyorsunuz. Çok hava yapıyor. Üstten sıcakla buhar yapıyor. Altı toprağa gömülük olduğu için serin. Şişme yapınca tabi buharla da fazla baskı yapınca oradaki deldiğimiz yerden fazla suyu damlama, şu buhardan oluşan damlama suyunu bunların dip kısımlarına veriyor. Şöyle zaten de görüyorsunuz. Bakınız yaş. Bizim seyrettiğimiz kanalda sağ olsun abimiz, bir abiden öğrenmiştik, görmüştük. O da ilk defa denemiş bu sene. Biz de onlardan vurgulayarak biz de yapalım dedik. Çok güzel oldu. Ya, yani biz böyle birer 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 mümkün mertebece yapacağız. Şişelerimizi hazırladık. İşte bazılarına yaptık, bazılarına yapamadık. Böyle ip yaptık hepsine. Görüyorsunuz. Şu anda şunlar herhalde kokteyl domates diye diktik. Şöyle. Bundan keyfi sanki daha güzel. İneklerimizden kemire getirmiştik. Bunların diplerine. Tavuk kemire satacağız dedik ama şu anda keyifleri iyi. İneklerden getirdiğimiz kemireler herhalde yeterli gelecek. Şöyle hepsi maşallah iyelemiyor da.
Bu ses olan şey köyümüzde su olmadığı için canlarım hidrofor sistemi var. Bu hidrofor sistemi su basınç yapınca motor çalışıyor. Salatalıklarımızı da birkaç defa koparttık. Özellikle bundan dibine de damlama yapacağız, iki tarafına şişe koyacağız. Birkaç defa koparttık. İnsanın kendi yetiştirdiği gibi olmuyor. Sizleri de hem bilgilendirmek istedim hem de diktiğimiz şeyleri tekrar sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel oldular. Burayı yukarı gelince biz bu iplerden tekrar bunları aşağı sarkıtacağız. Kardeşim sera yapıyor. Böyle budamasını oradan görmüştüm. Alt yapraklarını böyle budama yapıyorsun ki çiçek yok zaten. Şöyle. Fazla filizi, yanı başından filizi çıkarsa bunları da alıyoruz. Sade yukarı bir filiz gidiyor. Mesela şöyle sizlere de göstereyim diye bunları ellemedim. Tek ana olarak yukarı bir tane filiz gitmesi gerekiyor. Yani şu, bu ana olan bu kenardakini biz alacağız. Şöyle şu şekilde yukarı gidecek. Her bir çiçek, mesela bir çiçek, bir yaprak, bir çiçek, bir yaprak, filiz ortada bu şekilde gidecek. Hep yanı başlarından çıkarmış olduğu, mesela şunda da var küçücük yaprağın kenarsında. Onu da kopartalım. Yani şu ortadaki göbek gitmesi gerekiyor. Bundan budamalarını yapmıştım ben. Şu yukarı giden filiz kalacak. Yani şu kısım kalacak. İki tane. Görüyorsunuz bunu bir tanesini alacağız. Yukarı ana olan gidecek. Böyle bu şekilde. Yaprağın altından da böyle biz sardırıyoruz. Bir tane de burada bak görüyorsunuz filiz var. Onu da aldık. Böyle bir yaprak bir filiz şeklinde yürüyecek. Alt yapraklarında çiçek yoksa alt kısımlarını yoluyoruz zaten. Şurada da bir tane yaprakta. Çiçek olursa böyle bırakıyoruz. Şöyle çiçeklerini bırakıyoruz. Üstündeki yaprağı bırakıyoruz. Yaprak, çiçek, yaprak, çiçek böyle gidiyor. Bundankilerini, filizlerini almıştım zaten. Çok güzel, çok çabuk büyüdü. Şu karşıda görmüş olduğumuz biberlerimiz de çiçek biberi.
Dün de bunları sulamak için tekrar gene köyümüzde su sıkıntımız olduğu için canlarım. Birkaç gün önce de yağmur yağdı. Gene bu bidonumuzdan da şişelerimizin üzerlerini tamamlıyoruz. 3-4 tane de gene suyumuzu da doldurduk geldik. Şöyle bahçemiz artık yeşeriyor. Çok güzel. Rabbim yemeği nasip etsin. Dediğim gibi dün de gene bahçemizi sulamak için şöyle bu şişeleri de ben gene gömeceğim. İki tane de şurada var. Ama tekbirli bayram olduğu için şu anda ellemiyoruz. Sulandı zaten. Böyle bunları fabrikamızda suyumuz var. Kooperatif diye geçiyor. Böyle bu bidonlarımızı doldurduk. Görüyorsunuz. Böyle. Şu şekilde görüyorsunuz. Böyle bunları şişelerimizi iyi sildikçe bu şişelerimizden dolduracağız. Bir de musluk sistemi damlama da döşedik. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle otunun etrafından dolaşayım. Bir büyük bir bidonumuz vardı. Onun alt kısmına musluk yaptık. Şu şekilde. Şöyle canlarım. Şöyle akıyor. Burayı biz damlamamızı takıyoruz. Şöyle şu boruyu, yani böyle bu borumuzu takıyoruz buraya. Buradan damlamaya takıyoruz. Biraz zor oldu bizim için ama değdi. Bu şekilde sulama sistemimizi de gördüğünüz gibi yapıyoruz. Biraz yüksek yere koyduk. Bunlar böyle, bu bidonlarımız zaten birkaç tane bizim var. Hatta bir tane de burada var. Kapakları var. İneklerimiz olduğu için bu eskiyen bidonlarımızı eve getiriyoruz. Evde değerlendiriyoruz. Aynı delmiş olduğumuz bidondan bir tane daha var. Bahçemiz için getireceğiz. Bahçemizde evimizin önünde koparması çok güzel oluyor. Böyle canlarım, bahçemizi dikerken paylaştık. Yeşerirken de paylaşmak istedim sizlerle. Çok güzel. Bundan sonra dökümlerini tabii toplayacaklarımızı da paylaşacağız. Sizlerle de videomu paylaşmak istedim.
Bayram biraz yoğun geçiyor. Sizlere bir de ortancalağımızı göstereceğim. Çok seviyorum. Rengine bakınız. Fesleğenlerimiz mis gibi. Şu renge bak. Rabbimin verdiği güzellikler. Rengarenk. Artık bu erken açtığı için bunlar biraz daha soluyor. Ama gene de çok güzeller. Şöyle getireyim. Kapanışımızı da öyle yapayım. Sizlerle kısa da olsa bir video çekmek istedim yeşilliklerimizle ilgili. Bahçemizin büyüdüğünü görmenizi istedim. Çok çabuk büyüdü maşallah, subhanallah. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı görünce seviniyorum. Cevap vermeye çalışıyorum mümkün mertebece. Herkese tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı bayramlarınız olmasını diliyorum. Kazasız, belasız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.